Ürünleri geliştirirken inovasyon çok önemli. Bazı müşteri isterleri o kadar zorlayıcı olabiliyor ki bunlarla ilgili çeşitli çalışmalar yapmak gerekiyor. Ama bu inovasyonu gerçekleştirdiğiniz zaman da çok farklı, çok özgün ürünler çıkabiliyor. Son dönemde yaptığımız ürünlerde bunu yaşadık ve özellikle sahada kullanımda geri dönüşlerde bunların olumlu bildirimlerini aldık. Tabii ilave isterler gelebiliyor kullanım sırasında. İnovasyon tabanlı çalışma bunlara hızlı adaptasyonu da sağlıyor ve ürünlerinizin daha iyi olmasını sağlıyor. Bu açıdan BİAS Mühendisliğin gerek Ar-Ge altyapısı gerek teknolojik vizyonuyla, güçlü mühendislik altyapısıyla biz bunları hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz.